Arkadaşlarım hepinize merhaba. A Y T Edebiyat videolarımıza başlıyoruz. Birinci dersimiz Türk Edebiyatı'nın dönemleri. Arkadaşlar burada bu videomuzda ne var? Kabataslak bu dönemlerimize bakacağız. İleride nelere dikkat etmemiz gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Bu dönemleri niye ayırıyoruz? Neden bu kadar önemli? Bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Daha sonra videoma son vereceğim. üç ana başlığımız var. Türk Edebiyatı'nın dönemlerinde İslamiyet öncesi, İslamiyet etkisinde, Batı etkisinde gelişen dönem olmak üzere üç tane dönemimiz var. İslamiyet öncesi, İslamiyet etkisinde tabii ki İslamiyet'in kabulü önemli olacak. Birçok soruda aslında bu farkı yoklayacak arkadaşlar. Batı çok önemli. Yeni bir kültürle tanışmak çok önemli. Bu da eserlere yansıyacak. İslamiyet öncesinde iki temel grubumuz var. Sözlü edebiyat, yazılı edebiyat olmak üzere ikiye ayırıyoruz. İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatını yine halk edebiyatı ve divan edebiyatı olmak üzere ikiye ayıracağız. Halk edebiyatını kendi arasında anonim halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı, dini tasavvufu halk edebiyatı. Yani arkadaşlar buradan buraya geçerken mesela şurada neyi görüyoruz? Anonim halk edebiyatı, söyleyeni belli olmayan, yani sözlü edebiyattan da izler taşıyan o ürünlerimiz olacak. Aşık tarzı halk edebiyatı, yazarı belli olan o grup olacak. Yine İslamiyet'in kabulüyle beraber halk edebiyatında bir dini tasavvufi olgu göreceğiz arkadaşlar bu dönemde. Batı etkisinde yine kendi arasında Tanzimat, Servet Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat ve çok geniş bir dönem Cumhuriyet dönemi olmak üzere kendi arasında gruplara ayıracağız arkadaşlar. Altını çizdiğim noktalar önemli. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasındaki ölçütler. Dil önemli. Yeni bir dille tanışmak, özellikle İslamiyet'in kabulüyle beraber Arap ve Fars edebiyatından değerli arkadaşlarım o kelimeleri edebiyatımıza sokmaya başlayacağız. Din değişimi tam, tabii ki önemli çünkü e, divan edebiyatında artık tasavvufla tanışacağız ve dini e, konular bizim eserlerimize girmeye başlayacak. Kültürel farklılaşma önemli. Yeni bir kültürle tanışacağız. İşte Tanzimat döneminde özellikle yanlış batılılaşma gibi konular karşımıza çıkacak. Sanat anlayışı önemli. Aynı dönemde birden çok şairin farklı sanat anlayışları olacak. Birden çok grup olacak. Coğrafya değişimi önemli. Lehçe ve şive ayrılıkları önemli ve bütün bu saydıklarımız bu dönemlere ayrılmasındaki temel ölçüttür arkadaşlar. Şimdi bu saydıklarımız ölçütleri şöyle bir şemada görmek istedim arkadaşlar. Önemli noktalara değinmek istedim. Türk Edebiyatı'na devirlere ayrılmasındaki ölçütler işte şuradaki ölçütlerimiz arkadaşlar. Nasıl yansımış? İslamiyet öncesinde özellikle bizim göçebe bir hayatımız var. Dolayısıyla sözlü ürünlerimiz var. Gök tanrı inancı var. Henüz İslamiyet'le tanışmamışız. Budizm, Mani dini gibi inançlarımız var. Yabancı dillerin etkisinden uzağız arkadaşlar. Bu çok önemli mesela. Yabancı dillerin etkisinden uzağız. Henüz Arap ve Fars edebiyatıyla tanışmadık.
Henüz o anlamını şu an bile zor bildiğimiz kelimeler, özellikle divan şiirinde çözümleyemediğimiz o konular yok arkadaşlar. Bozkır kültürü e, ve e, sagu, koşuk, destan gibi ürünlerimiz İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda karşımıza çıkacak. İslami dönem edebiyatında tabii ki İslamiyet vurgusu önemli dedik ve yabancı dillerin etkisinden artık uzak değiliz. Bir Arapça, Farsça hakimiyeti bizim Türkçemize gelmeye başlamıştır arkadaşlar. İran ve Arap kültürüyle tanışınca bu kelimelerin, bu dilin bize yansıması da olağandır. Neler çıkacak nazım biçimi olarak? Tabii ki bunlar hepsi değil. Ayrı videomda bunlara değineceğim. Ağıt, koşma, türkü, gazel, mesnevi gibi bizim ürünlerimiz karşımıza çıkacak ve artık yerleşik hayata geçmişiz bu dönemde arkadaşlar. Tabii bir de bu arada bu geçişi simgeleyen dört tane eserimiz karşımıza çıkacak arkadaşlar. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda genel ölçütlere baktığımızda tabii ki yine İslamiyet etkisi devam edecek. Özellikle Cumhuriyet şiirinde biz e, o konuda yazılmış şiirleri göreceğiz. Batılı tarzla hayatla tanışacağız. Özellikle şairlerimiz Avrupa'ya gidecek, oradan yeni ürünler getirecek, bunları göreceğiz. E, Batı dillerin etkisinde gelişen bir Türkçe. E, şiirlerde bunu göreceğiz, farklı şekiller göreceğiz. E, Batı kültürü bu döneme damgasını vuracak. Gazete, roman ve tiyatroyla yine bu dönemde önemli atılımlar yapacağız değerli arkadaşlarım. İlk videom bununla ilgiliydi. Bu önemli mi? Bu çok önemli. Çünkü o genel fotoğrafı görüp daha sonraki konularımızda böyle daha kolay çözümlemeler yapacağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.